Photoshop'ta bir yazıya veya görsele nasıl kontur verilir? Photoshop hakkında basit ve yararlı bilgiler verdiğimiz bu serinin ikinci bölümünde nasıl kontur verilir onu göstereceğim. Öncelikle konturun ne olduğunu anlatayım. Kontur bir yazının veya görselin dışında çizilen çizgidir. Şimdi zaten daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle kontur vermek istediğimiz görselin veya yazının katmanına gelip iki kere tıklıyoruz. Daha sonra gelen bu pencereden kontur kısmına tıklıyoruz. Fakat dikkat edin, iki tane kontur var. Birisi eğim ve kabartının altında, diğeri dokunun altında. Biz şu kontura tıklayacağız. Yani iç gölgenin üstünde dokunun altında olana. Eğer zaten yanlışı tıklarsanız bu şekilde bir görüntü olacaktır. O yüzden şu kontura tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi dışına bir çizgi verdi. Buradan bunun rengini ayarlayabiliriz. Veya bu şekilde degrade yaparak daha değişik desenler elde edebiliriz. Abone olmayı unutmayın.